Geçtiğimiz cumartesi Osmaniye yakınlarında geçirmiş olduğu trafik kazası sonrası Osmaniye Devlet Hastanesi yoğun bakıma kaldırılan, orada beyin cerrahisi yoğun bakımda takip edilen emekli savcı Mehmet Temiz hocamızın durumunu yerinde görmek ve değerlendirmek amacıyla bugün Osmaniye'de ziyaret ettik. Başından beri takip eden doktoru, operatör doktor Ercüment Barlas Bey ile görüştük. Bugün itibariyle yoğun bakımdan çıktığını, normal oda havasında kalabildiğini, herhangi bir solunum desteğine, oksijen desteğine ihtiyaç duymadığını, ağızdan beslenebildiğini, çevresiyle kısmen de olsa iletişim kurabildiğini gördük. Bir müddet daha normal serviste takip edilmesi gerektiğini, muhtemel bir nakilin riskli olabileceğini düşündüğümüzden ve hayati tehlikeyi büyük ölçüde atlattığını müşahede ettiğimizden bir müddet daha orada takip edilmesinin faydalı olacağını düşündük. Kanamasının, beyin kanamasının durduğunu, artık büyük bir ihtimalle ameliyatlık bir duruma, ameliyata gerek kalmadığını gördük. Bundan sonra hızla iyileşeceğini tahmin ediyoruz. Vücudunun başka yerlerinde ciddi bir travma olmaması da bu iyileşme sürecini hızlandıracak faktörlerinden biri. Mevcut durumuyla tam olarak taburcu olacak durumda olmasa bile ilk andaki ciddi risklerin önemli ölçüde ortadan kalktığını ve hızla iyileşme sürecine girdiğini gördük ve bundan mutlu olduk. Bu bilgilerimizi ve elde ettiğimiz sonuçları da kamuoyuyla paylaşmak adına sizleri bilgilendirmeye başladık. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşup sevenlerini sevindirmesini umut ediyoruz.